Evet arkadaşlar, mezheplerin ikinci videosunu çekeceğim. Şimdi Harici ve e, Murciye'den, Mürciye'den bahsettim. Şimdi Kadir, e, Cebriye ve Kaderiye'den bahsedeceğim. Çünkü Cebriye'ye karşı Kaderiye çıkmıştı. Bunlardan bahsedip e, Gulat-ı Şia'dan bahsedeceğim. Yani şu mezheplerden bahsedeceğim. Daha sonra Eşari, Maturidi ve Mutezile'den ve Şia'nın İşte Zeydilik'ten, İsna Aşara, İmamiye bu, bu mezheplerinden bahsedeceğim. Bu kısımlardan bahsedeceğim yani. Ama onu diğer videoda. Öncelikle bunlardan bahsedeceğim ki bu, bunlardan soru geliyor ve salt bilgi sorusu geliyor. Biliyorsanız yapıyorsunuz, bilmiyorsanız kaçırıyorsunuz. Kaçırmanızı da istemiyorum çünkü gerçekten kolay oluyor. Ee, bir görsel hafızanıza aldığınızda çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi Cebriye'den bahsedelim arkadaşlar. Cebriye nasıl? Yani bakış açıları, anlayışları ne? Şu cümleyi fix biliyorsunuz arkadaşlar. İnsan iradesini yok sayar. Yani rüzgarın önündeki yaprak gibidir. E, nereye eserse oraya götürür yaprağı. İşte Allah da istediğini bize aynı şekilde yaptırır. Bizim irademiz yoktur. Bunu zaten Emevi hatırlıyorsanız e, İslam tarihinde Emeviler kullanıyordu. Ne? Sen e, bu acıyı yaşayacaktın. E, Tanrı ya da Allah benim vasıtamla sana bu acıyı yaşatıyor şeklinde ifade ediyorlardı hatırlıyorsanız. Mezhebin öncüleri ise Cad bin Dirhem ve Cehm bin Safvan'dır. Bunlar önemli arkadaşlar. Cad bin Dirhem özellikle ve özellikle önemli. Çünkü insanların fiilleri, Halkul Kur'an olayını veya Allah'ın sıfatları gibi e, konuları ilk gündeme getiren kişi, yani tartışmaya sunan, gündeme getiren kişi bu. Mezheplerin başlangıçta Cebriye diye başlıyor, sistemleşmiş hali Cehmiye oluyor. Çünkü diğer ilerleyen zamanlarda Cad bin Dirhem bu mezhepten ayrılıyor. Bu yüzden e, Cehmiye olarak ismi değişiyor. Bunların düşünceleri arkadaşlar bu şekilde ve diğer düşünceleri, yani Rü'yetullah'tı, yani Allah'ı görme mevzusu, cennet cehennem mevzusu, cennet cehennem geçicidir şeklinde ifade ediyor. İmanda artma eksilme olmaz. Bu konularda e, Rü'yetullah'da kabul etmezler. Bu konularda aslında Mutezile'ye benzer. Peki Cebriye'ye karşı Kaderiye çıktı. Neden Kaderiye çıktı? Bunlar insan iradesinin olmadığını savunurken Kaderiye diyor ki hayır, böyle bir kader olamaz. İnsan fiilinin failidir diyor ve kader anlayışını reddediyorlar arkadaşlar. Mezhebimizin kurucusu Muhammed el-Cüheni ve Gaylan el-Dımeşki'dir. Şimdi Muhammed el-Cüheni kader anlayışını ilk gündeme getiren kişi arkadaşlar. Gaylan el-Dımeşki de Usul-i Hamse'nin temelini atmıştır ortaya. Yani oluşturmuştur. Mutezile'nin Usul-i Hamsesi vardır ya arkadaşlar. Ondan bahsediyorum. Onu ilk oluşturan kişi Gaylan el-Dımeşki'dir. Şimdi büyük günah işleyenler fasıktır. Aynı Mutezile anlayışı gibi. İnsan fiillerinde özgürdür. Bunu savunuyorlar. Rü'yetullah kabul etmiyorlar. E, cennet ve cehennemin geçici olduğunu savunuyorlar.
Aynı zamanda e, Allah'ın ezeli hiçbir sıfatını kabul etmiyorlar. Çünkü e, Allah'ın tekliğine zarar geleceğinden dolayı bunu kabul etmiyorlar kesinlikle. E, imanda artıp eksilme olmaz diyorlar. Bu iki mezhep bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla bir şeysi yok zaten. E, değineceğimiz bir şeyler var mı? Birçok konuda Mutezile'ye benzediğini söyleyebilirim. Şimdi e, Gulat-ı Şia, Şia'dan bahsedeceğiz. Yani Nusayrilik, Dürzilik bunlardan bahsedeceğiz. Bahailik, işte Vehhabilik bunlardan bahsedelim. Şimdi Nusayrilik. Nusayr en e, Nemiri'nin arkadaşlar öncülüğünde kurulmuş. Akdeniz ya da Hatay Aleviliği diye geçiyor. Önemli şeylerinden biri. Kitapları bileceksiniz arkadaşlar. Kitab-ül Mecmu. Bunları bileceksiniz çünkü önemli. Şehadetleri Ams dediğimiz bir şey var. Ayın, Mim ve Sad. Ne bu? Ayın Hazreti Ali'yi yani e, Ali'den başka ilah olmadığını ifade ediyor. Mim Peygamber Efendimiz'e Muhammed, Muhammed'den başka hicap olmadığını ve Sad'ın, e, Sad'ın da e, Selman-ı Farisi'nin olduğunu ve Bab olduğunu ifade ediyorlar. Bunların şehadetleri bu kavramdır. Ya şöyle renkli kalem alayım daha etkili olması için. Kitab-ül Mecmu önemli dedim e, kitapları ve şu şehadetleri de önemli arkadaşlar. Ayın Ali'yi, Mim Peygamber Efendimiz'i, Sad'da Selman-ı Farisi'yi ifade ediyordu. Ali'den başka ilah, Muhammed'den başka hicap ve e, Selman-ı Farisi'den başka bab yoktur şeklinde ifade ediyoruz. Mezhebin e, öğretilerini sır diyorlar arkadaşlar. Bunlar da Nusayrilikte en önemli şeylerden biri sır. Kitabı, Kitab-ül Mecmu, e, öğretileri sır ve önemli. Bunların sır, sır dedeleri falan oluyor. E, yıldızlar melek onlar için. Bu melekler de beş yetimi temsil ediyor. Bunların birçok anlamları var da ben hiçbir soruda görmedim açıkçası Ö S Y M sorularında. O yüzden üzerinde durmadım arkadaşlar. Beş vakit namaz beş masumu temsil ediyor. İşte öğlen namazı şunu, cuma işte e, ikindi şu, sabah şu filan diye e, beş masumu temsil ediyor. Gene onları ezberlemek gibi şeyinde bulunmadım açıkçası. Siz ezberlersiniz bilmiyorum. Nusayrilik mezhebini arkadaşlar e, sistemleştiren kişi, şimdi bu kurmuş, sistemleştiren Hasibi'dir, tamam mı arkadaşlar? Hasibi ve Mercul Ala veya Şeyhüddin lakabıyla e, anılmıştır kendileri. E, bunlar da beş yetimden bahsettik, temsil ettiğini yıldızların. E, beş vakit namazdan, masum imamlardan bahsettik.
Arkadaşlar bunlar da şu e, şehadetleri var ya, A M S dediğimiz. E, bunlar aslında e, teslis inancını da e, yani ne bileyim andırıyor. Yani ondan e, bir çıkarım yapılmış gibi. Nusayrilere göre Hazreti Ali zahirde imam, batında ise ilahtır. Yani biz buna Ali'ye zahirde imam, batında ilah şeklinde ifade ediyoruz. Bunlar da öyle başka hani gelebilecek dipnot e, ne vardır diye düşünüyorum anahtar kelime tarzında. Bir de Nusayrilikte arkadaşlar kadınların e, dini sorumlulukları yoktur. E, sıra önem veriyor demiştik. Oruçları da dini sırları başkasına ifşa etmemeleri. Evliliklerini kendi içlerinde yapıyorlar. E, haramı helal kılma gibi özellikleri var. Yani Nusayrilikte aklınızda tutacağınız şey arkadaşlar şurası. Özellikle altını çiziyorum. Şu şehadetleri, bunları bilmeniz gerekiyor. Sır, bunu sormuştu soruda. Nusayr, e, Nusayr en-Nemiri kurucu, Hasibi ise sistemleştiren kişimizdi. E, yıldızlar işte melektir. Bu melekler de beş yetimi temsil ediyor. Beş vakit namaz masum, beş masumu temsil ediyor. Açıkçası bunları sormadı. Yani ben hiç denk gelmedim. Sabah namazı Muhsin'i, öğlen namazı Peygamber Efendimiz'i, ikindi namazı Fatır. E, bunlar bu arada e, Hazreti Fatma'ya Fatır diyorlar. E, işte ikindi namazı Fatır dedik. Akşam namazı Hazreti Hasan, yatsı namazı Hazreti Hüseyin'i temsil ediyor şeklinde ifade ediyorlar. Ben hiç duymadım sorduklarını. O yüzden çok da üzerinde durmuyorum açıkçası. Aşağı geçiyorum yani Dürziliğe. Ha, bunlar hangi, nerede yaşıyorlar? Ve Hatay Aleviliği ise bir kısmı Hatay'da. Günümüzde Suriye ve Lübnan'da. Şuraya Hatay, Suriye, Lübnan. Bu bölgelerde yaşıyorlar arkadaşlar. Ee, diğer mezhebimiz Dürzilik. Dürzilik Fatimi halifesi Hakim bin Emirillah döneminde Hamza bin Ali tarafından kuruluyor. Zaten Hakim bin Emirillah'ı ilah olduğunu ifade ediyorlar. Ee, Hamza tarafından kuruluyor. Hamza bin Ali. Bu zaten e, genelde sorularda söyleniyor arkadaşlar. Kavram olarak hani e, Hamza bin Ali tarafından kurulmuştur şeklinde. Kitaplar önemli. Bunlar da kitapları e, fazlasıyla önemli arkadaşlar. E, Resalül Hikme, Hikmetü Şerife, Bunları önemsiyoruz. Dürziliğin teşekkülünü iki döneme ayırıyor. Teşekkül sürecini. E, bu keşf dönemi ve uluhiyet yani ilan dönemi. E, bu dönemlerden bahsediyor. Bunları uzun uzun anlatıyor da bunları uzun uzun anlatmaya gerek yok. Dürziliğin e, iki hani teşekkül sürecinin iki dönem olduğunu, keşf dönemi ve uluhiyeti ilan dönemi olduğunu bilmeniz yeterli bence. Kitaplarımızı kesinlikle biliyorsunuz. Zaten yakaladığınız yer ya kitaptır ya kurucusudur ya da işte böyle kavramları var. Mesela Dürzilik'te tekammus kavramı var arkadaşlar. Tekammus ruhun e, başka bir ruha geçmesi. Ama tekammusta e, kams gömlek demek zaten arkadaşlar. E, bunlara göre mesela kadın ruhu kadına, erkek ruhu erkek erkeğe geçer. Yani öyle e, reenkarnasyondaki gibi hayvanaydı, bitkine, bitkiyeydi vesaire bunun gibi bir geçiş yok. Bunlar tekammusa inanıyorlar. Ruh göçünü yani kabul ediyorlar ama tekammusta kadın bedeni, e, kadın ruhu kadına, erkek ruhu erkeğe şeklinde devam ediyor. İnanç sistemi e, üçe ayırıyoruz. Hakimin ilah olduğunu inanma, hududu tanıma, sınırları tanıma ve Hamza'nın eşyanın ilk illetini olduğunu inanma. Şimdi hakimin ilah olduğunu kabul ediyorsunuz, hududu tanıyorsunuz ve aynı zamanda Hamza'nın eşyanın ilk illeti olduğunu kabul etmeniz şeklinde ifade ediyoruz. Tek eşliler boşanma hoş karşılanmaz, mute nikahını kabul etmezler. Normalde bu kadar çarpıklığın içinde aslında bunlar garip geliyor ama böyle bir anlayışları var arkadaşlar. Ve toplumun en üst zümresine ecavit deniliyor. Aklınıza bulunsun, belki gelebilir. Hani yakalayacağınız yerlerden olabilir. Dürzilik dediğimizde Fatimi halifesi Hakim bin Emirillah döneminde Hamza bin Ali tarafından. Bunu unutmuyorsunuz. Hamza bin Ali, Dürzilik Hamza bin Ali. Dürziliğin teşekkül süreci, iki dönem, keşif dönemi ve uluhiyeti ilan dönemi kitapları, e, Resailül Hikme, Hikmetü Şerife şeklinde kitapları var. Tekammus, bu kavram önemli. Yakalayacağınız anahtar kavramlardan biri tekammustur arkadaşlar. Diğer kısma geçiyorum. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. E, Vehhabilik, e, Abdülvehhab tarafından kuruluyor. Zaten e, bunu söylediği zaman direkt Vehhabiliği çıkartabiliyorsunuz. Asıl amaçları İslamiyet'in ilk dönemlerine göre yaşamak istemeleri. Zaten demiştim ya, Selefiliğin devamı aslında Ahmet bin Hanbel'di, işte İbn Teymiye'ydi. Aslında bunlar Selef'ti. E, onlar gibi yaşamak istiyorlar aslında. İslam'ın ilk dönemi gibi yaşamak istiyorlar. Mabet yıkıcılar, bunlar kitap sünnet haricinde bütün her şeyi bidat sayıyorlar ve e, Bundan dolayı da özellikle mabet yıkıcı denmesinin sebebi de o mezarlıklarda işte bekleyip de böyle çaput bağlayan, şu mum yakan vesaire bunların hepsini bidat kabul ettikleri için e, şeylerde de beklenmesini hoş karşılamıyor. Mezarlıklarda beklenmesini hoş karşılanmıyor. Bu yüzden de mabet yıkıcılar diyor. Yani denilmiştir. Diğeri Babilik ve Bahailik. İlk Babilik olarak başlıyor, sonra Bahailik olarak devam ediyor arkadaşlar. Mirza Ali Muhammed kurucusu arkadaşlar. Burada kurucu gene önemli. Şu siyah alayım daha. Mirza Ali Muhammed kurucusu. Kitaplarımız El Akdes, El İkan, El Beyan. Bu üçü önemli. Hatta El Beyan Kur'an-ı Kerim'den daha değerli olduğunu ifade ediyorlar Mirza Ali Muhammed tarafından. on dokuz sayısı kutsal. Bahailik ve Babilik'te on dokuz sayısı kutsal arkadaşlar. Bunlar ayları on dokuz gün alıyor. on dokuzuncu günde on dokuz fakir doyuruyor. İşte zekatı on dokuz miskal kabul ediyorlar. Ya on dokuz sayısı onlar için çok önemli. Hurufilik mezhepte çok önemli. Bunu kabul Hurufiliğe önem veriyorlar. Mabetleri Meşrikul Envar. Bunu da sormuşlardı. Zaten yakalayacağınız kelimelerin altlarını çiziyorum arkadaşlar. Kitapları mutlaka bileceksiniz. El Akdes, El İkam ve El Beyan. El Beyan Kur'an-ı Kerim'den daha önemli. Mabetleri Meşrikul Envar dedik. İslam son din değildir. Peygamber Efendimiz son peygamber değildir şeklinde söylüyorlar. Cennet cehennem sembolik. Dediğim gibi ay on dokuz gündür. on dokuzuncu günde on dokuz fakir doyururlar vesaire, bunun gibi anlayışları var. Mirza Ali Muhammed de önce e, Mehdi'ye açılan bab yani kapı olarak söylüyor. Daha sonra Mehdi olduğunu ifade ediyor. Daha sonra ise Nebi olduğunu iddia etmiştir. Yani şöyle, ilk başladığında arkadaşlar ben Mehdi'yim şeklinde ifade etmiyor. Çünkü şöyle bir durum var. Bunu ilk söylemiş olsa insanlar niye saçmalıyorsun der. Ama fark ettiyseniz yavaş yavaş. Önce Mehdi'ye açılan kapıyım. Daha sonra Mehdi'yim, daha sonra Nebiyim şeklinde aslında devam ediyor. E, bu da insanları alıştırdığının göstergesi aslında. Ahmedilik, Kadiyanilik e, şeklinde. Burada Mirza Gulam Ahmet. Bunları karıştırmıyorsunuz. Mirza Ali Muhammed Babilik, Bahailik. Gulam Ahmet e, şey Gulam Ahmet şuradan yakalayabilirsiniz. Ahmet geldiğinizde Ahmedilik yani Kadiyanilik gelecek. Mirza Gulam Ahmet Kadiyanilik, Ahmedilik. Mirza Ali Muhammed Babilik, Bahailiktir.
Kadıyanilikte arkadaşlar Mehdilik, Mesihlik bunun üzerine kurulmuş bir sistemleri var. Ve cihadın kılıçla değil kalemle olduğu. Bu önemli arkadaşlar. Bunlar kılıçlı olduğunu ifade etmiyorlar cihadın. Kalemle yapacaklarını söylüyorlar. İtikadi olarak ehli sünnet gibiler. E, Kadiyanili'de ikiye ayırıyorlar. iki bin yirmi sorusuydu hatırladığım kadarıyla. Lahor e, azlar ama aktifler. Ahmedi kısım ise arkadaşlar e, Ahmediler şeyi Mirza Gulam Ahmet'i peygamber olarak kabul eder, peygamber olarak kabul eder, peygam, peygamber olarak kabul ederler. Lahor ise hayır, müceddit olduğunu ifade ederler. Bunları sormuşlardı. Lahor daha azlar ama aktifler. E, Ahmedilerde ise e, çoklar ama çok aktif değiller ve e, Mirza Gulam Ahmet'in peygamber olduğunu ifade ederler. Ama Lahor inanmaz. Bunu kabul etmez. Yezidilik Şeyh Adi tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Kitab-ül Cilve, Mushaf-ı Reş bunlar eserleridir, kitaplarıdır, önemlidir. Dualist bir yapıları vardır. Zaten melek tavus dediğimiz şey var. Hem Cebrail hem melek, böyle bir karışık bir şey. Ee, ve tenasüyü kabul ederler. Evharista'yı kabul ederler. Bayramları Sarsilya denilen bir bayramları var. Ee, bunu kabul ederler. Dini hiyerarşileri vardır. Mir, emirler, pirler, fakirler, e, peşimamlar, kavallar ve köçekler. Aynı şey gibi arkadaşlar. Kşatriya vesaire vardı ya hatırlıyorsanız dinler tarihinde, e, Hinduizm'de o kast sistemindeki paryalar vesaire ona benziyor. Şimdi burada aklımızda tutmak e, aklımızda tutmamız gereken şey Şeyh Adi önemli arkadaşlar. Kitapları Kitab-ı Cilve, Kitab-ı Reş bunlar önemli. E, ondan sonra Melek Tavus önemli. Bunlar çünkü geliyor. E, yakalayacağınız, yani şunu söyleyeyim, eğer Yezidiliği soruyorsa bu işaretlediklerimden bir tanesini mutlaka sormak zorunda arkadaşlar. Yazmak zorunda. Çünkü anahtar kavramlarıdır bunlar. Yani çünkü birçok şeylerde aslında benziyorlar birbirlerine. Şimdi genel hatlarıyla baktığımızda Cebriye, Nusayrilik, Vehhabilik, Ahmedilik. E bunlar da önemli olan yerlerin altlarını çizdim arkadaşlar. Not alabilirsiniz. Şöyle düzgünce göstereyim. Bunları not alabilirsiniz. Zaten küçük bir not oluştur oluşturabilirim. Hani kitaplarını mesela, bir hepsinin kitaplarını, e, işte ne bileyim e, hangi özellikleri var. Zaten kısa kısa yazdım. Çok öyle uzun yazmadım. E, bunlara bakarsanız en azından gidip gelip okur, göz aşinalığı, kulak aşinalığı yaparsanız arkadaşlar, yani bu kısımdan, yani çünkü bunlar bilgi sorusu olarak geliyor. E, bu kısımdan soru kaçırmazsınız. İnşallah mezhepleri fullememiz duasıyla arkadaşlar yapabileceğimize inanıyorum her zamanki gibi.
Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.